Dayanışma aidatı eşit düzeyde.
Hı hı. Ee, bir başka izleyicimiz, bu buna benzer sorular herhalde daha gelecek. Ben diğer izleyicimizin sorusunu da aktarayım. O da sendika ve sendika üyeliğiyle ilgili. Ayşe Emel Akalın e, soruyu soran e, seyircimiz. Bir işten çalışan, bir, bir çalışan işten çıkarılınca ya da ayrılınca sendika üyeliği devam edebiliyor mu demiş. Sendikal haklarından belirli bir süre faydalanmasının bir şeyi var mı? Bir olanağı var mı?
Şu şekilde yine iki bin on ikide çıkan yeni sendikalar yasasından önce bu konuda açık bir düzenleme yoktu. İşçi işten çıkarıldı ya da işten ayrıldı ama sonuç itibariyle iş sözleşmesi sona erdi ve bir sendika üyesi bu işçi. E, yasal boşluk olduğu için Yargıtay bu konuda e, şu yönde kararlı yerleşmiş bir içtihadı e, söz konusuydu. Diyordu ki bir yıl daha işçi e, işsiz kaldığı dönemde bir yıl daha sendika üyeliği devam eder. Yargıtay kararlarıyla işçi aslında sendika üyeliğini koruyabiliyordu. Ama yeni sendikalar yasasıyla Yargıtay'ın bu yöndeki kararı aslında yasa maddesi haline geldi. Diyelim ki metal fabrikasında çalışan bir işçi iş sözleşmesi sona erdi, işsiz kaldı.
Hı hı.
E, işsiz olduğu e, süre zarfında bir yıl daha sendika üyeliği işçinin devam eder. Yani yeniden bir metal fabrikasına girdiğinde bu bir yıl içinde iş kolunu değiştirmediği sürece sendika üyeliğini, üyeliğini yenilemesine gerek yok.
Hı.
Ama bu bir yıllık zaman içinde başka bir iş kolundaki bir işe girerse iş kolu değişikliği nedeniyle bu sefer üyeliği düşecek.
Hı.
Dolayısıyla yeni girdiği iş kolundaki, diyelim ki metalden ağaç sektörüne geçti. Ağaç sektöründeki bir sendika üye olabilir ama bir yıl boyunca kesintisiz işsiz kalırsa üyeliği de aynen bir yıl devam eder.
Anladım. Aynı iş kolundaysa yeniden sendikaya üye olmasına bile gerek yok yani.
Gerek yok kesinlikle.
Tekrar üyeliği devam ediyor. Ayşe Hanım ikinci bir soru sormuş. Şöyle demiş. Bir iş yerinde birden fazla